Ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğretmenden kaçıyoruz. Bunu da oynayalım bakalım. Ne olacak arkadaşlar. Yangın alarmına basıyoruz. Ve burada Beafirin arkadaş ol ve asla pes etme diyor. O zaman asla pes etmeyeceğiz. İşte hocamız burada. Anam gördü bizi. Hocam gelmeyin. Gelmeyin olursunuz. Lan hoca, hoca. Bittik hoca. Neyse çok sakin olalım arkadaşlar. Oh, hoca çok kötü vurdun. Bak bak bakıyor. Deli gibi. Oo. Vurdu gene hoca ya. Bir saattir geçemedik arkadaşlar. Üçüncü denememiz oldu. Gel hocam bana. Oo, hocam bir izin verin. Çok hızlısınız. Oo, ya hocam. Oo, hocam ya. Bir izin verin de kaçayım. Direkt koşturacağım merdivenlere. Hoca umurumda değilsin artık.
Bu da öldürdü beni ya. Arkadaşlar kaçıncı bu? Of be, merdivenden uzaktaymış. Koştur koştur. Anne.
Efendim?
Bir saattir bir bölümü geçemedim.
Kayıt alemde.
Kayıt güzel alemde. Ama çok kötü. Geçemiyorum.
Geçersin aşkım.
Geçemiyorum. Bak hep hoca bana yetişiyor. Lan hocam götünüzü çekin.
Şşt.
Oğlum geçtim ya.
Geçtin işte. Benim gelmemi beklemiş.
Senin gelmeni beklemiş. Hoca yattı ya. <laughs> Hem de çok kötü bir yerde yattı.
Hocalara karşı terbiyeli oluyoruz.
Anne bu oyundaki hoca.
Olsun.
Tamam. Arkadaşlar şu anda hocayı anca geçebildik. Ama burası daha kötü. Burası hocadan daha kötü bir yer arkadaşlarım. Ya arkadaşlar açılıyor. Sen öldürüyordun beni. Göklerde karlar gibiydim. Aha öldüm. Kız da öldü. Ah, ben anam değmedim ki. Kafam çok kötü bir yerde şu anda. Kız ya. Ya. Arkadaşlar bence kimse benim videomu seyretmesin. Hiç beğeni alamıyorum. Geçiyorum. Oley be. Geçtim. Lan müdür beni takip ediyor.
Çok kötü bir yer. Arkadaşlar aşağıya iniyoruz buradan. Tabii ki de şunların içine düşmeyeceğim. Yani girmeyeceğim. Sen geç abicim. Oy. Gittik be gittik. Ölmeyeceğim dedim de gittim. Neyse artık işim daha kolay. O abicik gitti. Ah va abicik ah. Galiba buçuk abiydi ya. Spiderman mi yoktu ama buçuk abi gibi bir tipi vardı onun. Oo, ya tam da geliyordu. Anne de niye ceketini giydin? Dede ya. Dede diyorum bir de arkadaşlar hoca. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anne şarjım bitiyor.